Çok değerli büyüklerim, çocuklarımız. Bugün çok anlamlı bir günde bir araya geldik. Ben öncelikle hepinizi yürekten selamlıyorum saygıyla. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Başbakanımızın talimatlarıyla Ar-Ge Başkanlığımıza bağlı Ak Kütüphanemizde 15 Temmuz şehitlerimizin anısına bir bölüm oluşturduk. Sizlerin katkılarıyla. Bugün de onun açılışını, gezmesini ve bundan sonra da ilelebet darbelere dur diyen bir milletin göstergesi olarak burada kalmasını sağlayacağız. Ben tekrar katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyor. En derin saygılarımı sunuyorum.
AK Parti Genel Başkan Yardımcımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, kıymetli misafirler, katılımlarıyla açılışımızı onurlandıran Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı, Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'a konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu arz ediyorum. Buyurun Sayın Başbakanım.
Teşekkür ederim. Çok değerli misafirler, aziz şehitlerimizin değerli yakınları. 15 Temmuz Türkiye'nin 79 milyon vatan evladının kahramanlık destanıdır. Dolayısıyla bu kahramanlıkların hayatıyla ödeyen, şehadet şerbetini içerek bu ülke için, bu millet için can veren, şehit olan bütün kardeşlerimizi bir kez daha anıyoruz. Mekanları cennet olsun. Allah bizlere onlarla komşu olmayı nasip eylesin. Gazilerimize hayırlı uzun ömürler diliyoruz. 15 Temmuz şehitlerimiz asla ve asla bu millet tarafından unutulmayacak, unutturulmayacak. Çünkü 15 Temmuz Türkiye'nin ikinci kurtuluş mücadelesinin adıdır. Dünya tarihinde hiçbir millete nasip olmayan büyük bir kahramanlık destanını bu yiğitlerimiz yazdı. Cumhurbaşkanına sahip çıktı, hükümetine sahip çıktı, memleketine sahip çıktı, bayrağına sahip çıktı. Neye karşılık? Karşılarında tanklar vardı, toplar vardı, uçaklar vardı, ağır silahlar vardı.
Onların nesi vardı? Allah'ı vardı, imanı vardı, inancı vardı. Ve elinde de ay yıldızlı bayrağı vardı. Onun için değerli kardeşlerim, onların hatırasını yaşatmak, emanetlerine sahip çıkmak bizim en asli görevimizdir. Aziz şehitlerimiz, emanetiniz emanetimizdir. Rahat uyuyun. Ben çok teşekkür ediyorum. Genel Başkan Yardımcımızın mütevazi ama bir o kadar da anlamlı bu faaliyetinden dolayı tebrik ediyorum. Değerli kardeşlerim, şehitlerimizin hatırasını yurdun her köşesinde yaşatıyoruz. Bunun kararını aldık. Hepsinin ismi bir yerlere verilecek. Hepsinin ismi ölümsüzleştirilecek. Çünkü bunu fazlasıyla hak ettiler. Bunun çalışması da devam ediyor ve İstanbul'da, Ankara'da birer şehitlik yapıyoruz. Tabii ki onların geride bıraktıkları emanetleri de bizim emanetimizdir. Hükümetimiz gereken her türlü çalışmayı, bütün imkanları seferber ederek yapmaktadır. Gerek FETÖ terör örgütüne mücadelede, gerek bölücü terör örgütüyle mücadelede hayatını kaybeden bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize hayırlı, sağlıklı ömürler diliyorum. Sizlerin bugün gösterdiğiniz dayanışma ve sahiplenme duygusu bu ülkenin, Türkiye'nin en büyük gücüdür, en büyük kaynağıdır, en büyük teminatımızdır. Bir kez daha bu önemli etkinlikte teşrifinizden dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Bütün şehitlerimizin ruhu için El Fatiha. Amin.
Değerli konuklar, Sayın Başbakanımız ve beraberindeki heyet kurdale kesmek suretiyle 15 Temmuz şehitleri anısına açılan köşeyi hizmete açılacaklardır. Sayın Başbakanımıza bugün çocuklarımız eşlik ediyor. 15 Temmuz ruhunu her zaman canlandıracak olan böyle bir köşeyi Sayın Başbakanımız kurdale kesmek suretiyle hizmete açacaktır. Tekrar hayırlı uğurlu olmasını dinliyoruz.
Hediye. Hediye baba. Evet, hediye baba. Babandan hatıra. Sakla. Bak bu ne? O babanın hani böyle bir olmuş. O babandan hatıra.